Gelen var.
Yani şaşırmadım.
Biri var.
Oğlum biri tepede lan.
Sıkıştı herhalde oraya.
Buraya atlamaya çalışıyor, atlayamadı.
Gördüm.
Ne oldu?
Kanka adamın bir canı var.
Yat yere lan. Aldım. Kaldır.
Ramo şu içeri dikkat et. Yukarıda var.
O da tamam. Dikkat edin. Ayak sesi geliyor yakın. Kapıdan ya da pencereden bakabilir.
Pencerede. Fırat beni kaldır.
Aldım.
Sağda.
Ramo bir tur bekle istersen.
Vallahi direkt aldım. Aldım iki kişi orada.
Ya arkada adam var. Dikkat et kanka.
Gördüm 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 gördüm.
Sağa kaçıyor kanka. Bak burada. Buradan gö- dur.
Görüyorum görüyorum bırak.
Geldi. Geldi. Önde.
Sıkamaz şu an.
Allah ne verirse ben de sıktım vallahi. Lan
Ben bir cam basıyorum kankalarım. Öldü mü Ramazan, seni o sıktı?
öldü de ses geldi oradan gene.
İçeride adam var.
Lan! O nasıl bir tepkiydi lan benimkisi de. Biri geldi.
Aynen. Geldim kanki yanına.
Ay yedi.
Nerede?
Şuraya gittiler kanka. Ay. Şöyle yapalım. Dürbünüm olmadan hiçbir şey yapamıyorum ha.
Ben bir şu önümdeki kayaya gideceğim. Bir dakika.
Ya.
Aldım birini.
Hile kanka, dikkat et.
Evet fark ettim. Aldım. Şerefsiz.
Temiz mi?
Temiz temiz. Gelip hiç e, ses vermeden beni almaya çalıştı. Ama alalım mı alamadı. Şu dikeyi alabilir miyim? A K'nin gücü adına daldım vallahi. Kapıyı kırdım da aldım adamı.
Aman. Bende silah milah yok ya.
M on altı bıraktım da bilmiyorum beş elli altı var.
Bana bir nereye gidiyordur gidiyoruz? Aşağıda tavır atalım.
beş elli altı varsa atsanız da biraz.
Silahları hazır tutun.
Sür kanka, sür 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 sür.
Bu yol asfalt mı ya? Bende mi toprak görünüyor?
Aha adam burada.
Ya. Bu oyunun var ya bak şimdi Allah bin belasını versin ya.
Az daha sövüyordum.
Arabadan arabadan inince niye takılır ki ya? Niye takılır? Niye niye?
Ee, dört x varmış.
Oğlum bu ne lan?
Alalım hemen. Araba.
Durdu.
Ay gideceğim bari de.
Kaçtı mı?
Kaçtı.
Ses var.
Geldi.
Çıkacağım şimdi oyundan ya.
<laughs> Kaldır kanka.
Vallahi.
Ben bu çocuğu kaldırmaktan bıktım birader. Bu bir dahakine başkası kaldırsın.
<laughs>
Dikey atıyorum.
Abo.
Lazımsa. O arkada.
O hareketi yapmayacaktı bu adam.
Bayılmayın, tepeye çıkacağım. Sıkacağım. Merhaba bebeğim.
Adamı gören var mı yerine?
Burada kanka, şu önümüzdeki kayada.
Gördüm şurada. Olamaz ya. Gel kanka gel. Kanka gel bizi kaldır.
Ben öldüm ya.
Oğlum.
Ramo arkandan biri geliyor. Tam benim olduğum tarafta kanka. Tam benim olduğum tarafa dön, göreceksin adamı. Geldi. Tam benim olduğum. Ay, geldi yanıma.
Oy maşallah.
Bir,
üç grubu direkt gördüm. Hemen kafaya yedim aşağıya.
iki, üç. To- toplam dört grup.
Biz de beraber beş grup yapıyor.
Beş grup. Bir grup arka evlerim yok. O da onlar da buraya geldi.
Ben şuraya eve bir düştüm.
Kilimi çalmasınlar.
Altında adam.
Senin ayarına sokuyor.
Yok mu devamı? Nerede nerede nerede? Kanka ben diğer kask yok.
Vallahi bende gaz var, yelek yok.
Ben adamları gördüm. Adamlara doğru ilerliyorum şu an. Şuradan ses geliyor. Öldürdünüz zaten.
Bayıldı. Devamı vardır onun diye tahmin ediyorum. Ama ee, silah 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 silah.
Tamam. Sese doğru gidiyorum ben direkt. Hiç durmuyorum.
Tamam. Geliyorum ben de. Ben dümdüz koşuyorum ama doğru mu yapıyorum bilmiyorum kanka.
Aldın mı? Ee, bunda kar doksan sekiz varmış. Alayım bari de. Fişek varmış bu adamda, aldım. E, lootunda.
Öbür tarafta da adamlar var.
Kanka yedi altmış ikisi olan.
Bende var. Atayım.
Bende son yirmi beş tane var.
Atsana. Şu sese doğru beyler, hiç durmadan hadi.
Gidelim, benim ikilim gelmedi yalnız herhalde. Aynen gelmedi kanka. Oradaki bayıltımın.
Bende benim canım yok. Haberiniz olsun.
beş tane bandaj vereyim.
Kanka gel. Buraya first aid attım. Bir nak.
Nerede adam?
Kanka şu sağdaydı da soldan sesler geliyordu. Sola iyi bakın.
Bakarız. Ben şu e, konteyner tepesine çıkacağım.
Aynen.
Evet, solda ses var.
En sağdan geliyorum.
Burada aralarda biri var.
Yapma.
Kanka bir, bir canı var.
Hadi be. Ama geliyor, geliyor sana doğru.
İkisinin de canı bir.
Aldım aldım aldım.
Güzel güzel. Ölmedik, güzel. Tek attı lan.
Geliyorum sana.
Aynen.
Ama araba geldi.
Geliyor.
Zıpladım ama olmadı. Ama atladılar. Geliyorlar. Geldiler.
Kanka alabilirsem çok iyi olacak bunları.
Kanka arkadaşlarını kaldırıyor büyük ihtimalle. Sen de ya gel beni kaldır.
Komple aldım kanka. <laughs> Fırat kusura bakma kanka.
Koş koş çabuk koş.
Ben ne kusuru ya. Benim ölmem çok kötü oldu ya.
Oğlum adam nasıl yaptı la bize öyle ya?
Ay fenaydım.
Ben de anlamadım ya. Zıpladım sola doğru. Adam ona rağmen geldi ezdi gene beni.
Son sekiz mermim zaten. Başka.
Kaç kill oldu lan abi?
sekiz bende.
beşte bende. Güzel başlangıç.
Evet. Adamlar ne geldi öyle ya?
Fişeği de elememişim ben daha. Düşün yani. Araba gidiyor önümüzden. Yolun karşısında.
Muhtemelen drop'a gidiyor kanka onlar. Aa, o yanımıza geliyor lan.
Ne yapıyor bunlar ya? Benim M K fullendi.
Ne oldu ben?
<laughs>
Toros
Ben hiçbir şey anlamadım ki. Nasıl bir şey oldu öyle?
o değil de Toros Uaz'la ne yapıyor öyle birader? Kucağında mı zıplıyor? Kucak dansı yapıyor bak bak. O iyi.
Allah'tan ikisi de patladı. E bunu alamıyor.
Adam koşuyor.
Nerede?
O mantarın evinin orada.
Bitireyim de şey kalmasın. Adamlar bize kafa attı bildiğinler. Ha bunlar bize geliyordu.
Neyse.
Drop attık ya biz oraya.
<coughs> Aynen.
Şimdi belli oldu bunların amacı.
Şunu şu arabalara bir bomba atın da şunlar artık yeter gar yani. Oo Toros'u var ne hale geliyor.
Eee Fırat'cığım. İyi lan. sekiz x'im de oldu ayaküstü.
Motor, motor var mı? Patlamışsa motorla gidin. O da patlamış galiba amına koyayım.
Arkada adam gördüm.
Ulan şu mod... Evet gördüm.
O lootladığımız yerde.
Man, man, mantara gidiyorum. Mantarın oraya gidiyorum.
Aynen, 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 aynen.
Ee, yok. Adam gördü galiba. Şuradaki birini baydım. İki kişi var orada. Bir de şuradan gitti. Gördüm.
Bir yedi.
Tamam. Şu e, şeyi almam lazım buraya ya. Motor alıp geleceğim ben şuradaki hemen önümüzdeki.
Birisi şurada. Şurada.
Solda biri var sanki. Ayak sesi geliyor.
Şu motoru almasınlar da şeyini.
Hmm.
Bir daha göstersene kardeşim. D P ile sıkıyor bak bana.
İkisi de birer taneydi. Biri headshot yedi. Onu sen mi sıkıyordun?
Hmm.
Şuradaki de baygın. İki baygınları var o zaman.
Atla motora ya.
Bir dakika. Mavi için oraya git de. Ulan bomba atamadım ya.
Merdiven de zaten RAMO.
Bir tane kill geldi bana.
Hmm.
Kanka dikkat et.
Çapraz.
Ben bir
Kanka ben çatıya bir bomba sallayacağım.
Çapraz yok.
Bomba bize doğru sekti, haberin olsun.
Aşağı atladı biri. Kırmızı evin üstünde.
Hmm.
bomba attım ileri.
Biri indi.
Abi ikisi de aynı anda geldi ya.